Herkese günaydın. Uyandık. Hanımefendi çok susamış. Suluğuyla geziyor sabahtan beri. Kahvaltı yapacağız şimdi. Evet, mavi. Sonra başka hangi renkler var?
It.
O ne? Hangi renk o? Sarı. Sarı.
C.
<laughs> Ah. Aha, kırmızı. Güzel mi bari tadı? Güzel mi? Ne? Hı hı. Evet anneciğim. Birkaç kişi Asya'ya renkleri nasıl öğrettiğimi sormuş. Ha, maviyi çıkaralım gel. Mesela şunlarla oynayacaksak, mesela bunları dizerken kırmızı sürekli söylüyorum, mavi, sarı, sürekli sürekli söyleyince bir şekilde <laughs> diline yapışıyor. Ve Asya bu ara çok dillendi. Bizim her söylediğimizi söylemeye çalışıyor ama hala ikili cümle kuramıyor. O da zaten 2 yaştan sonra falanmış ama her şeyi söylüyor yani, maşallah diyeyim. Evet. Kırmızı. Ha, gilitçiyi çıkaralım, özür dilerim. Kırmızı da gilitçi. <laughs> Daha dili dönmüyor ya. Mesela hangi renkleri biliyor? Maviyi biliyor, kırmızıyı biliyor, yeşili biliyor, pembeyi biliyor, moru biliyor. Bunu biliyor musun Aslı sen? <laughs> Turuncuyu da biliyor ama orange diyor turuncuya. Burada turuncu var mı sence? Yok, burada turuncu yok şu anda. Evet, sarı. <laughs> Yıkıldı. Bak, dur dizelim de öyle yıkalım. Gel bak. Ay. Şu üç rengi koyalım. Tamam, mavi. Yıkalım mı? Gel sen yık. Al bunu. Al yık. Al topunu al.
<laughs> Olmadı, hadi bir daha. Dur ben yakayım mı? Dur ben yakayım. Aa, sarı kaldı. <laughs> Bugün cuma, bakalım BİM'e neler geliyormuş. Ben bunu kullanıyorum. Aktüel ürünler. 2 Mart Cuma. Bakalım bakalım neler geliyormuş. Alacak mısın bunu? Alacak mısın bunu? Ah. Fakir der ki bu süpürge çok güzel ama ihtiyacım yok. Sebzelik. Bunlar hoş görünüyor da Asya'yla ben kullanamam muhtemelen. Orada hiç sebze meyve kalmaz. Wok tava. Meyve yoğurt tenceresi. Şu saklama kapları kullanışlı oluyor mu acaba? Ben cam daha çok seviyorum. Ne bileyim, bana daha sağlıklı geliyor. Ha, tabaklar güzelmiş. Al al al, bak burada ne var? Al. Bu ne? Muz. Al bakalım muzu. Sepet geliyormuş. Şarj, mikrofon. Yastık geliyormuş. Aman ev yastıktan geçilmiyor. <laughs> Bornoz. Bornoz alabilirim. Asya'ya da alabilirim. Ama Asya için var mıdır? Gerçi büyük de olsa olur. Kaydırmaz ayak paspası diyor. Banyo halısı. Bir yorum yazmış. Bu çayın tadı nasıl, hani beğendin mi diye. Açıkçası ben daha çok böyle kiraz tadı bekliyordum. Hem dışında böyle kiraz var hem rengi falan biraz böyle koyu renkli bir şey bekliyordum ama bardağa koyduğum zaman o renk olmadı. Şu şekilde yeşil çay gibi falan gözüküyor. Tadı da hiç kirazla alakası yok. Daha çok böyle rezene falan, ada çayı gibi geldi bana. İçinde de zaten galiba sinameki yaprağı varmış, rezene varmış, kiraz meyve sapı varmış, huş ağacı yaprağı, biberiye, barut ağacı kabuğu, funda otu, mate yaprağı ve ısırgan varmış. Yani. Ama tadı güzel, kötü değil yani, içtim. Şu kadar içtim. <laughs> Kapanmış. Yarım saat kapalıymış, cuma saatmiş. Ben unuttum. Cuma saatinde kapandığını da bilmiyordum. Şimdi biraz 1 milyoncuya gidiyorum, orada dolaşırım. Kötü oldu bu ya. Tüh. Ne yapalım, biraz burada dolaşalım.
Çıktı. Dem Avrasya konutlarından evinizi şimdi alın. 2019'a kadar banka taksitlerinizi biz ödeyelim. Demavrasya.com.
155.
İçeriden geldim, bayağı oyalandım çünkü dediğim gibi orası kapalıydı. Bir 10 dakika falan bekledim bir de. Aslında 1 milyoncuya falan girmeyecektim ama hadi zaman geçsin diye oraya da girdim. Neler aldım? Valla BİM'deki bornozları, aslında asıl sebebim bornozdu ama büyüklerinden bulamadım. Galiba kalmamıştı. Küçükler için olanlar da 9-10 yaş falandı. Yani Asya için yoktu. O yüzden ben de BİM'den neler aldım? Öncelikle onu göstereyim. Hiç aklımda yoktu aslında böyle bir şey ama ikili banyo paspası aldım. Açıkçası bunun alma sebebim birincisi rengi, ikincisi deseni, üçüncüsü de bu kocaman ve 23 ya da 24 lira. Hani o kadar kaliteli, çok da kalın bir şey değil ama yani bence fiyatına göre çok iyi. Kocaman. Bunu aslında yukarıdaki banyo için aldım. Yazın orayı kullanıyoruz. Böyle ikili bir şey lazımdı. Rengi de hoşuma gitti. Banyomuza da uyar. Bayağı güzel renkler de vardı. Gül kurusu vardı. Gül kurusu da güzeldi. Bir tane bundan aldım. Poşetin böyle poşetliydi bu arada. Orada çıkarttım. Poşetin içine böyle tıktım biraz. Bu bayağı hoşuma gitti. Sonra bunlar yeni geldi galiba. Şöyle 3 adet mikrofiber bez desenli. Bakar mısınız desenlere? Çok tatlı. Bunlarla temizlik yapmak eğlenceli olur bence. Desenli desenli bez aldım. Fiyatı da 5 küsür bir şeydi galiba. 5.45 miydi? Öyle bir şeydi. BİM'den onları aldım. Sonra 1 milyoncudan şöyle bir tane hiçbir özelliği olmayan masa örtüsü aldım. Yemek yerken bazen sereriz, bazen Asya yerde yemek yemeyi seviyor. Onun için kullanırım diye bir tane böyle masa örtüsü aldım. Fiyatı 14 liraydı. Sonra kendime pilav tenceresi aldım. Ben hep çelik tencerede yaptım. 6 senedir hep çelik tencerede pilav yapıyorum. Evet, birazcık yapışıyor altı ama hiç öyle lapa falan olmuyor. Yani güzel pilav yaparım. Hiç de öyle lapa olmuyor ama yine de kendime böyle bir tane <sighs> pilav tenceresi aldım. Rengi falan pek uymuyor mutfağıma ama başka rengi yoktu. Granit galiba, evet. Fiyatı da 44 liraydı. Şöyle içi. Şöyle petek petek mi? Evet. Böyle. Bunlar da artık pilavımı yaparım. Bu da kapağı.
Sonra şöyle bir tane patates, salatalık falan soyacağı aldım. Bu da 10 liraydı. Böyle demir. Bu da bayağı güzel. Bir tane bundan aldım. Sonra şu desen, meşhur desenler var ya. Böyle bir tane kapı aldım. Böyle salata yapmak için, ne bileyim mesela yeşillik yıkamak için falan. Güzel olur diye. Yani bunlar her zaman kullanılıyor. Hamur yoğur istersen. Kek yap. Evet, öğlen yemeğimiz Asya'nın en sevdiği şey tabii ki makarna. Kıymalı makarna yaptım. Yoğurdumuz var. Turşu Asya da çok seviyor. Bir tane falan yer sanırım. Afiyet olsun bize. Asya'yı uyuttum. Hemen mutfağa geldim. Biraz bulaşığım vardı. Makinemi açtım. Sonra işte makineye sığmayanları da elimde yıkadım birazını. Şunlar da işte yeni aldıklarım falan. Onları da yıkadım. Dün akşam fasulye ıslatmıştım. Şöyle bir 5-10 dakika onu kaynatıyorum. Gazı gitsin diye. Sonra kuru fasulye yapacağım onunla. Şimdi yukarı çıkıp beyazlar, makinede beyazlar var. Onları çıkaracağım, asacağım. Sonra gelip kuru fasulyeyi yapacağım. Fasulye yapmaya başladım. Soğanlarım kavruluyor şimdi. Şu biberi koyacaktım ama bu geçen aldığım Meksika biberi çok acı. Bunu koymayacağım sanırım çünkü çok acı yapma ihtimali var yemeği ve Asya yani o acı yemekten yiyemez. O yüzden bunu ona koymayacağım. Şöyle 4 tane de sarımsak atacağım. Yemeklerim hazır. Kuru fasulye az sulu yaptım. Ben böyle bu tarz yemekleri böyle az sulu seviyorum. Bu da pilavım. Şehriyesiz yaptım bugün. Genelde arpa şehri yapıyorum ama bugün canım böyle istedi. <laughs> Baba yorgun muymuş anneciğim? Uyuyor muymuş baba? Ne yapıyormuş baba? Gel rahatsız etme gel. Gel anneciğim. Yapma anneciğim yapma. Öp babayı öp. Ne oldu? Ver, ver. Teşekkür ederim. Ah.
Oo. Ba. Tık tık. Aa, bu ne? Good, good.
Ne?
Good, good.
Ha, koltuklarım falan. Ah.
Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpücük at. <laughs> Gülmeye bak. Bay bay de. Herkes seni öpmemi istiyor. Öptüm bak ben de.